Hah geldi be.
Evet.
Hani yok. Düdüko hani Düdüko. Kazan.
Bugün Erol'um bak burada bayram yemeklerini pişiriyor bunlar.
Evet.
Biz de başına duruyoruz ebe bey bozar diye, tuzunu katmaz diye.
Evet. Evet. Başka başka.
Evet evet.
Evet.
Arabayı
E, şu an Sinop Ayancık Kurtköy'ündeyiz. Yani benim kendi köyümden. E, bugün burada iki- bayramın ikincisi günü.
Geleneksel bayramlaşma günümüz.
Geleneksel yemek bayramlaşma günümüz ve yemekler yapılıyor. Keşkekler. E, aha aşçıbaşı da burada.
Aha yemekçi bak. Zor göttük adamı. O da naz yapıyor gayrı.
E, evet.
Değil mi?
Ta Çorlu'dan getirdik bunu. Yok pardon Çerkezköy'dü değil mi? Çerkezköy'ünden getirdik.
Şöyle deme alınıyor.
Değil mi? Çerkezköy'ünden getirdik. Ee, kardeşimi.
Şeyleri diyorum bulamadık be.
He.
Dedikodu diyor ya, dedikodu dedikodu diyor, bir şeyler diyor.
Evet.
Hani o Düdüko?
Kazanları pişiriyoruz şu anda.
Usta Cindulu kaza yapmış.
Ne yapayım çok önemli benim için.
Bir, birini ölmüş ya bir kadın öyle ölmüş.
Önemli değil. Garıyla fazla yapmış demek ki.
Nerede?
Çok uçmuş. Vallahi çok uçmuş.
Öldürmüş ya.
Ölmüş mü?
Onu,
Çeyrek misin?
Karıyı öldü.
onu seleksiyon veriyorlarmış.
Kim ya? Kimin
Eniştemi çağırmış.